Selamlar herkese. Ultimate Team günlüklerinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün görev yapacağız. Ama önce kart açalım.
Haydi bakalım.
Ne geliyor oğlum hiç tahmin ede...
Hocam.
Ya kadın liginden gönderme ya.
Mucize arıyoruz.
Abi yapma.
Harbiden ya.
Bu mu? Hayır, arkasında biri var. Ato. Tanımadım. Niye? Dandik paketten Messi. Onun da o minvalde bir şey geldi zaten. Şimdi bugünkü görevimiz bu geliştirmeleri tamamlamak. İki maç, üç maç. Biraz uğraştırıyor bu görevler ama kadroyu göstereyim size. Kadro bu güzel. Hastasına gider. Bu arada bu günlükleri serisi yani Battlefield olsun, Fortnite ya da daha hama yakın, ham bir videoya yakın olacak. Yani çok fazla edit yapmam herhalde. İstiklal Marşı'nı duyuyorsun kuzen. Atladım ama <laughs> karşıdaki atlamadı. Galatasaray'la atlamadı mesela. Benim ayıbım olsun hadi.
Vay orospu çocuğu.
Kanka ortayı görüyorsun kuzen. Kötü görüyor. Aa, o kadar parlıyor ki stat.
Ee şimdi sen nane yemedin mi?
Aa, girmedi. Öyle bir şut. Oy. Sen yap.
Yapma balta dedim, yapma, sen onu yapamazsın.
Topu kafasına vurdu. İyisin lan.
Sende o yetenek yok, yapma.
Ya abi Zidane. Ananı. <laughs> Ya oğlum ne yaptım ya? Çok kötü defans yap. Abi gol sevinci yap. Of. Abi, abi o gol nasıl olmadı ya? Ya o pas nasıl geçti? Kale sende oğlum. İyisin kale. Hep aynı yere pas atıp duruyorum. Ben benim mallık da ayrı bir boyutta var. Kale iyisin lan. Aa. Ya nasıl? Nasıl? Hocam bitir ya, tamam.
Haydi bakalım.
Geldi. Baba geldi.
Hocam.
Baba Hüseyin.
Mucize arıyoruz.
Okey. Kimdi bu? Ne diyorsun? Oğlum bu treatler ne? Diğer paketlerden pek bir şey çıkmadı. Bunlar iyi. Başka kim vardı cezalı? Biri daha vardı. Sen. Gel. Bu adamın görevi var kanka. Kadronun son hali bu kuzen. Son hali değil aslında. Birkaç düzenleme yapacağız da. Eleman garip oynuyor ya. Sürekli döneceğim mi böyle ileri geri? Biz de ona göre şey yaparız. İyisin kale. yedi sal. Benden bir. Abi gir ya. Gol goldür abi. Bıraktı kolu abi adam. Kanka oyna ya. Al ya. Başlayacağım topu da sana. Ne yapıyor adam mesela? <laughs> Ya nasıl ya? <laughs> Belliydi. Kanka ben atıyorum sana o zaman ya. Ya düzgün oynasa abi hiç sarmıyor şu an. Oo çok iyi pas lan.
Oyunun bozuk şeyi plus yemiyor. Oynadığım en sıkıcı maç ya. Düzgün oynayıp yense de hani. Ama sadece dümdüz yürüyüp gol atıyoruz ya. Adam da aynısını bana yapıyor. Oo beş beş. Oo, golü izliyorsun kuzen o zaman.
Well, they haven't had too much to cheer for a while, but a goal here would be huge.
Hop tertemiz. <laughs> Adama baksana oğlum, bu adam yorulmuyor bir de. Ya yapacağın şey o kadar belli ki ama göz göre göre yedim o golü. Aynı şey. Ya yeter artık. Yorulmadı abi. Tabii gerizekalı ya. Yok abi G G. Tam bir malla oynadık mı ya? Abi bu kadar sinir eden bir gerizekalı olamaz. Abi bölüm burada bitiriyorum ya. İnanılmaz sinir oldum adam. Zidane'ın geliştirmesini alalım. Şuna bir maç kaldı ama onu almayacağım ya. Tam yor ya o maç inanılmaz yedi altı bitti ama inanılmaz yoruldum ya o maçta. <laughs> Neyse görüşürüz.